Hocam, siz birkaç gün önce Kırım Haber Ajansı'na verdiğiniz röportajda Doğu Türkistanlılar bana vekalet versin ve biz Doğu Türkistan'da yapılan soykırımı uluslararası mahkemeye taşıyalım demiştiniz. Yani bunu bir açıklayabilir misiniz?
Evet, şimdi benim orada demek istediğim şu, Doğu Türkistan'da olup biten insanlık faciası, insanlığa karşı suçlar, soykırımlar sadece Doğu Türkistanlıların yaşadığı bir problem değil. Bu aslında bütün insanlığın karşı karşıya olduğu bir problemdir. Çünkü Çin otoriter, insan özgürlüğüne düşman bir rejim olarak bugün Doğu Türkistanlılara yaptıklarını yarın başka halklara da yapacaklar. Belki yarın Azerbaycan'a yapacaklar, belki yarın Avrupa'ya yapacaklar, belki yarın Türkiye'ye yapmaya çalışacaklar. Dolayısıyla burada olup biten vahim olayların dünya kamuoyu önüne taşınması gerekiyor. Bu taşımayı tabii ki barışçı bir şekilde, medeni dünyanın anlayacağı bir şekilde yapmak gerekiyor. Benim o röportajda demek istediğim şuydu. Türkiye'de çok sayıda Uygur S T K'sı var. Ama bunlar genellikle sessiz kalıyorlar. Türkiye'de birçok gazeteci Çin'e davet ediliyor ve döndüklerinde diyorlar ki ya Çin çok güzel şeyler yapıyor. Halbuki öyle olmadığını biliyoruz. Ve bunlar aslında bizim Türk Ceza Kanunu'nda suçu, suçluyu övme fiilini gerçekleştirmektedirler. Yani hukuken bu şekilde bir soykırım fiilini eğitim olarak nitelemek, işte faydalı bir faaliyet olarak nitelemek aslında bizim kanunlarımıza göre suçtur. Bir kere Uygur S T K'larının bu tür konularda profesyonel hukuk desteği, hukukçu desteği almaları gerekiyor. Çünkü mesela bugün Yahudiler, Yahudi soykırımı aleyhine yazı, kitap yazanları bile gidip dava ediyorlar. Ve o yüzden insanlar o olan biten ve soykırım olduğu sabit olaylarla ilgili e, yazarken, konuşurken daha dikkatli davranma gereği duyuyorlar. Uygurlar sessiz kaldıkları için herkes Çin'den bir aferin almak için aslında vicdanlarıyla ters düşseler bile e, Uygurları çok incitici şeyler söylüyorlar. Bu Türkiye için bu dediklerim. Dolayısıyla Türkiye'de gazeteci kılığıyla, televizyoncu kılığıyla, işte yazar kılığıyla Çin'de olup biten vahim olayları önemsizleştiren, önemsiz gösteren herkes benim kanaatime göre soykırım suçunu övme fiili gerçekleştirmiş olmaktadır. Ve bunların takipsiz bırakılmaması, savcılık nezdinde takip edilmesi gerekiyor. Bu da tabii bir hukuki hizmet gerektirir.
İkincisi, dünya kamuoyu önüne bu konuyu taşımak gerekiyor. Nedir bu? Dünya kamuoyu önünde e, hangi mekanizmaları kullanabiliriz? Çin tabii ki soykırımın önlenmesi sözleşmesinde onaylamayan bir devlet. Ama bin dokuz yüz elli birde Uluslararası Adalet Divanı demiştir ki soykırım yasağı bu sözleşmeyi uygulasın ya da uygulamasın her devlet için bağlayıcıdır. Çünkü bir jus cogens kuralıdır. Yani emredici bir normdur soykırım yasağı, işkence yasağı aynı şekilde bir emredici yasaktır. Bu nedenle bir devlet ben bu sözleşmeyi onaylamadım deyip bu suçları işlemeyi kendisi açısından meşru hale getiremez. İkinci bir husus, Çin evet Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin yetkisini de onaylamamıştır. Ama bugün Lahey'de faaliyet gösteren Uluslararası Ceza Mahkemesi Birleşmiş Milletler mekanizmaları üzerinden e, bu sözleşmeyi, Roma Uluslararası Ceza Mahkemesi statüsünü onaylamayan devletlere karşı da bir takım mekanizmaları harekete geçirebilmektedir. Bugün olmayabilir ama bunları hazır tutmak gerekiyor. İkinci bir husus, Birleşmiş Milletler'in İnsan Hakları Konseyi diye bir organı var. Bu İnsan Hakları Konseyi hem bireysel olarak şikayet kabul etmekte, hem grup olarak şikayet kabul etmektedir. Ve İnsan Hakları Konseyi'nin yetkisini tanımak gerekmiyor. Birleşmiş Milletler'e üye her devlet bu konseyin yetki alanındadır. Ve bu konsey ne yapar? Bu konsey işlenen suçlarla ilgili raporlar hazırlar, dünyayı bundan haberdar eder. Evet, belki Çinli yetkilileri mahkeme önüne çıkaramaz. Ama bütün dünyaya Çin'in kendi vatandaşı olan, kendi egemenliği sınırları içerisinde yaşayan Müslüman bir halka, Türk bir halka karşı soykırım gerçekleştirdiği en azından dünya kamuoyuyla paylaşılmış olur. Şimdi benim Uygur S T K'lara önerim şudur. Uygur önde gelenlere, entelektüellere. Bir kere sadece bu mücadeleyi tek başınıza yürütmeyin. Sizinle aynı duyguları paylaşan insanların da desteğini alın. Onların destek vermesini yadırgamayın. Hatta onlardan destek talep edin. Ve sadece Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne değil, hem Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne hem de Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'ne Doğu Türkistan'da yaşanan olayları rapor eden belgeleri, bulguları içeren dosyaları mutlaka iletmek gerekiyor ve bunu takip etmek gerekiyor. Her mağduriyeti bir şekilde bu iki merkezden birine iletecek bir mekanizma oluşturmak gerekiyor. Bu da tabii ki hukukçuların eşliği, eşlik etmesiyle olabilecek bir şey. Çünkü bu, bu şeyler, bu tür başvurular ciddi anlamda hukuki bilgi gerektiriyor. Benim o Kırım Haber Ajansı'yla yaptığım E, röportajda söylemek istediğim buydu. Uygur hukukçular da var tabii ki. Ama sadece onlarla sınırlı olmasın. Ben de kişisel olarak Doğu Türkistan'la ilgili yaşanan bu, işlenen bu suçun uluslararası mekanizmalara taşınması için elimden gelen bilgim ve tecrübemin el verdiği ölçüde her türlü desteği vermek istiyorum açıkçası. Ve bunu yaparken de yani Türk olmam, Müslüman olmamın da ötesinde insan olmam benim böyle bir şey yapmak zorunda olduğumu bana söylüyor. Vicdanım bana bunu söylüyor. Onun için e, yani şöyle bir şey, Uygurlar e, acılarını kendi içlerinde yaşamakla yetinmemeli. Dünyayı sürekli olarak Çin devletinin yaptığı zulümden haberdar etmeye devam etmelidir. Bu çok uzun erimli, uzun mesafeli bir yürüyüştür. Sizler ne iyi ki Çin sınırları dışındasınız. En azından sizin halkınıza yapılan haksızlıkları gidip herhangi bir platformda dile getirdiğinizde suçlu muamelesi görmüyorsunuz. Ve bunu yapmanız lazım. Çünkü halkınıza karşı bu sizin göreviniz. Bizim görevimiz nedir? İnsan olmamız itibariyle bizim de bu işlenen suçlar karşısında sessiz kalmamak gibi bir görevimiz var.